Star Wars Jedi serisi Star Wars oyunlarının itibarının yerle bir olduğu dönemde sahneye çıktı. Yıllarca online olsun, loot box olsun, para dönsün kafasında takılan EA yüzünden oyuncular artık düzgün bir single player Star Wars hikayesine aç kalmıştı. Kimse süslü sistemler, online dayatmalar falan istemiyordu. Herkes adam gibi anlatılmış tek oyunculu bir Star Wars hikayesine açtı. 2019'da çıkan Star Wars Jedi Fallen Order tam da bu beklentinin ortasına düştü ve sadece bunu istiyorduk dedirten nadir işlerden biri oldu. Üstelik yaptığı şey beklentiyi karşılamakla da kalmadı. Çoğu kişi için fazlasını verdi. Fallen Order bizi Order 66 faciasından yaklaşık 5 yıl sonrasına götürüyor. Order 66 faciasını bilmeyenler için bu olay Star Wars evreninde Jedi düzeninin sona erdiği andır. Galaktik Cumhuriyet döneminde klon askerlerin zihinlerine gizlice yerleştirilmiş bir acil durum emri vardır ve 66 numaralı bu emir aktif edildiği an Jedi'ler bir anda hain ilan edilir. Yıllarca yan yana savaştıkları klon askerleri tek bir komutla komutanlarına silah çevirir. Bu emrin arkasındaki isim tabii ki de Şansölye Palpatine'dir. Asıl planı Jedi'ları ortadan kaldırıp kimsenin karşı duramayacağı Galaktik İmparatorluğu kurmaktır. Order 66 bu planın son ve en kanlı adımıdır. Jedi'ların büyük kısmı cephelerde, tapınaklarda ve görev başındayken hazırlıksız yakalanır. Kaçabilen çok az kişi hayatta kalır. Cal Kestis de bu facianın yaşayan tanıklarından biridir. Order 66 sırasında henüz bir padavandır ve ustasının gözleri önünde öldürülmesine tanık olur. Fallen Order'ın hikayesi de tam olarak bu travmanın üzerine kurulur. Cal yıllar boyunca saklanmış Jedi kimliği bastırılmış ve hayatta kalmak için güçle bağını koparmaya çalışmıştır. Oyun bir Jedi'nin kahramanlığına giden yolundan çok yıkımından sonra ayakta kalma mücadelesini anlatarak başlar. Jedi'ların neredeyse tamamen yok edildiği, imparatorluğun galaksiye korku saldığı o karanlık dönemdeyiz. Ana karakterimiz Cal Kestis hayatta kalabilmek için hurdacılık yapan, güçle bağını koparmış, geçmiş travmalarıyla boğuşan bir padavan. Oyunun başında Cal seçilmiş böyle destansı bir kahraman falan değil, aksine ürkek, temkinli ve sürekli kaçan biri. Bu da onu klasik Jedi karakterlerinden ayıran en önemli şey. İlk duyurulduğunda Cal Kestis karakteri ciddi eleştiri almıştı. Bu mu Jedi, niye bu kadar sıradan, turuncu saçlı Jedi mi olur gibi yorumlar ortalığı biraz karıştırmıştı. Ama oyunu oynadıkça Cameron Monaghan'ın performansı sayesinde bu eleştirilerin hepsi buharlaştı. Cal'ın yaşadığı korku ve geçmişle ilgili suçluluk duygusu abartılmadan veriliyor. Oyun oyuncuya klasik bir kahraman olduğun hissi yaşatmaktan çok ağır bir geçmişle ayakta kalmaya çalışan bir Jedi'ın bakış açısını sunuyor. Oynanış tarafında Fallen Order farklı yapımlardan biraz etkilenmiş. Mesela Metroidvania tarzı harita tasarımı, Sekiro'dan ilham alan parry odaklı dövüş sistemi ve Uncharted vari tırmanış sekansları bir araya getirilmişti. Haritalar labirent gibiydi. Bir kapıyı görüp buraya sonra gelirim diyordun. Saatler sonra yeni bir güç kazanıp geri dönüyordun. Bu yapı keşif hissini çok güçlendirdi ama oyunun en büyük problemini de beraberinde getirdi. Hızlı seyahat yoktu. Bir gezegenin en dibinde işi bitirip Mantis'e dönmek için bütün haritayı tersten yürümek zorunda kalmak özellikle Zeffo'da oyunculara saç baş yoldurdu. Bu durum oyunun en çok eleştirilen noktası oldu. Ama Fallen Order'da öyle bir chapter var ki bütün tartışmaların sesini kesmeyi başardı. Finalde Darth Vader'ın sahneye girdiği o an oyunda ilk kez gerçekten çaresiz hissettik. Vader'ın can barı yoktu. Çünkü oyun onu alt etmesi gereken biri olarak değil, varlığıyla bile baskı kuran bir figür olarak sunuyordu. Onunla doğru düzgün savaşamıyorduk. Çünkü güç dengesini bu kadar net anlatan çok az oyun sahnesi vardır. Fallen Order'ı kült yapan anlardan biri kesinlikle buydu. 2023'te çıkan Star Wars Jedi Survivor ise Fallen Order'ın eksiklerini kapatıp her şeyi büyütmeye hedefleyen bir devam oyunuydu. Hikaye 5 yıl ileri sarıyor ve bu kez karşımızda acemi bir padawan değil, sakalları uzamış, yorgun ama işin rengini çözmüş bir Jedi Knight duruyor. Cal artık sadece hayatta kalmaya çalışmıyor, İmparatorlukla yüzleşmeye hazırlanıyordu. Aslında Star Wars yapımlarının birçoğunda bu tür karakter gelişimleri normaldir ve gerçekten de güzel işlenir. Burada da bunu birazcık görebiliyoruz. Survivor'ın en büyük farkı dövüş sisteminde kendini gösterdi. Oyuna eklenen 5 farklı ışın kılıcı duruşu oynanışı ciddi şekilde derinleştirdi. Klasik tek kılıç, çift taraflı kılıç, agresif ama riskli dual wield, Kylo Ren tarzı ağır cross guard ve en tartışmalı ama en eğlenceli olan blaster duruşu. Bir elde ışın kılıcı, diğer elde lazer tabancası fikri başta Jedi'lara yakışmıyor diyenleri kızdırsa da oynanışta inanılmaz keyifliydi. Tek eleştiri bu kadar duruş varken aynı anda sadece ikisini kuşanabilmemizdi. Bu mesele çıkıştan sonra uzun süre toplulukta tartışıldı ve kolay kolay kapanmadı. Harita tasarımı da büyüdü. Koboh gibi devasa bölgeler geldi, binek hayvanlar eklendi ve en önemlisi hızlı seyahat sistemi oyuna dahil edildi. Fallen Order'daki o geri yürüme işkencesi burada büyük ölçüde ortadan kalktı. Özelleştirme tarafında Cal'ın saçını, sakalını, kıyafetini hatta BD-1'ın parçalarını bile değiştirebilmek oyuncuya bir nebze kendi Jedi'ını oluşturabilme hissini yaşattı. Hikaye ton olarak çok daha karanlıktı. Survivor, High Republic dönemine girerek Star Wars lore'unu genişletti. Tanalorr arayışı, Dagan Gera gibi trajik bir düşman ve Cal'ın karanlık tarafa kısa süreli de olsa yaklaşması oyuna daha olgun bir hava kattı. Cal'ın artık gri Jedi sınırlarında dolaşan bir karakterdi. Jedi kurallarını sorguluyor, öfkesinin farkına varıyordu. Merrin ile olan ilişkisi de bu duygusal derinliği güçlendirdi. Bir Jedi ile bir Night Sister arasındaki bu bağ Star Wars evreni için oldukça taze bir anlatımdı. Ama Survivor'ın üzerine yapışan büyük bir leke vardı. Performans sorunları. Özellikle PC tarafında oyun çıktığında resmen dökülüyordu. En güçlü sistemlerde bile FPS düşüşleri yaşanıyor, optimizasyon yerlerde sürünüyordu. Steam yorumları kısa sürede dibe vurdu. EA aylar süren yamalarla oyunu toparladı ama ilk izlenimdeki o yarım çıkmış oyun algısı kolay kolay silinemedi. Yani gerçekten bu yapımcıları anlamıyorum. Yani şu oyunları hiç mi denemiyorsunuz? Yani tam oyunu tamamlayacakken Bir anda paranız falan mı bitti? Ne oldu yani? Yüzlerce çalışanın bir tanesinin de mi aklına gelmedi? Koysana abi şöyle bir iki tane tester. Koy bilgisayar başına test ettir yani. Yani bu hataları nasıl yapabiliyorlar anlayamıyorum. Neyse, sonuç olarak bu iki oyun arasındaki bağ aslında Cal Kestis'in psikolojik yolculuğu. Fallen Order'da geçmişiyle yüzleşemeyen, güçten korkan bir çocuk varken Survivor'da bu gücün ne kadar tehlikeli olabileceğini bilen ama yine de onu kullanmak zorunda kalan bir savaşçı görüyoruz. Aradaki boşluğu merak edenler için çıkan Battle Scars romanı da ekibin neden dağıldığını anlatan önemli bir köprü görevi görüyor. Oradan da bir inceleyebilirsiniz. Ve bu sıralar yine gözler EA'de, çünkü EA ve Respawn bu oyunun serinin finali olacağını duyurdu. Cameron Monaghan geliştirme sürecinin başladığını söyledi ama ortada ciddi bir soru işareti var. Serinin arkasındaki asıl beyin olan Stig Asmussen Survivor'dan sonra stüdyodan ayrıldı. Bu durum oyunun tonu değişir mi, kalite düşer mi endişesini doğurdu. Respawn deneyimli bir ekip ama bu ayrılık hafife alınacak bir şey değil. Hikaye tarafında en büyük beklenti Cal'ın karanlık tarafla olan mücadelesi. Survivor'ın finali 3. oyunda ya tam bir düşüş ya da gerçek bir Greez hikayesi görebileceğiniz sinyalini verdi. Yani aslında artık sadece gezegenlerde koşmak istemiyoruz. Uzay gemisi savaşları, daha açık alanlar ve imparatorlukla epik bir final bekliyoruz. Çıkış tarihi için konuşulan tarih aralığı ise 2027-2028 civarı olacağı söyleniyor. Özellikle Star Wars Jedi serisi Star Wars oyunları bitti denilen bir dönemde çıkıp bu lafı tek başına çürüten bir seri oldu. Evet, sorunları oldu, teknik aksaklar yaşandı, bazı tercihler tartışıldı ama işin özünde Star Wars Jedi serisi ne hissetmen gerektiğini, Jedi olmanın sadece güçten ibaret olmadığını çok iyi anlattı. Cal Kestis'in hikayesi de tam olarak bu yüzden akıllarda kaldı. Bundan sonrası artık Respawn'ın nasıl bir kapanış yapacağına bakıyor. Evet, benim anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere, hoşça kalın.